Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram özendi. YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet arkadaşlar, sizlere öncelikle şunu söyleyeyim. Kimseye abone olun demeyeceğim çünkü abone olan bir daha çıkıyor. Bu da beni üzüyor. Gerçekten üzüyor arkadaşlar. Şimdi ben sizden böyle abonelik dilenmiyorum sevgili dostlar. Abonelik dilenmiyorum. Onun için abone oldunuz mu abonelikten çıkma. Girdiniz mi bir daha çıkmayın arkadaşlar. Gerçekten üzülüyor. Allah da sizi üzer. Haberini vereyim. Konumuz Resulullah Efendimizin sünnetleri. Sünnet sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleri, işleri ve başkası yaptığında hoş gördükleri şeylerdir. Yani Müslümanların sevap umarak istedikleri farz ve vacip hükmünde olmayan amellerdir. Sünnet ikiye ayrılır. A. Sünneti müekkede. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamlı olarak yapıp pek az terk ettiği sünnetlerdir. Sabah ve öğle namazının sünnetleri gibi. Yani terk edilmeyecek sünnetler yani. B. Sünneti gayri müekkede. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ara sıra yaptığı sünnetlerdir. İkindi ve yatsı namazının ilk sünnetleri gibi. Ezan, ikamet, cemaat, beş vakit namazın sünnetleri, mazmaza, abdest alırken ağıza su alma ve çalkalama sünneti müekkebededir ki bunlara sünneti hüdada denir. Sünneti müekkede olan amellerin yapılması yapan kimse için hidayettir. Sünneti müekkedeyi inkar eden ise müptedi, bidat ehli olur. Sünneti müekkebedenin terki harama yakındır. Terk eden şefaatten mahrum olmaya müstahak olur. Zira hadisi şerifte sünnetimi terk edene şefaatim yoktur buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sünneti müekkedeyi terk eden günahkar olur.
İyanla yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ara sıra yaptığı ameller ise sünneti gayri müekkededir. Bunlara mendup da denir. Mesih, nafile oruç, nafile namaz ve nafile sadaka gibi ki bunlara sünneti zevait de denir. Müstehap, mendup ve edep de denilir. Bununla birlikte sünnet hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hem de kendisinden sonra sahabe kiramın fiilleridir. Çünkü hadisi şerifte benim sünnetime ve benden sonraki hidayete mazhar olmuş raşid halifelerin sünnetlerine sarılınız buyurulmuştur. Diğer bir hadisi şerifte ashabım aynen yıldızlar gibidir. Kim onlardan herhangi birisine uyarsa doğru yolu bulur buyurmuştur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: ümmetimin fesada uğradığını, sünnetim ile amel edilmediği zamanda benim sünnetime sarılan kimseye 100 şehit sevabı vardır diyor. Kur'an-ı Kerim hatmin ahirinde dua. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: kul Kur'an-ı Kerim okuyup hatmettiği zaman 60 bin melek ona istiğfar eder. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar ecirler, ne kadar sevaplar vardır. Kur'an-ı Kerim hatminde, akibinde dua. Kur'an-ı Kerim hatminin akabinde dua etmek müstehaptır. Zira Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Kur'an-ı Kerim'i hatmederse onun duası kabul olunur buyurmuşlardır. Ashab-ı kiramdan Said bin Ebu Vakkas radıyallahu anh demiştir ki, bir kimsenin hatmi gecenin evvelinde akşam vaktinde bitse melekler sabaha kadar o kimse için dua ederler. Bir kimsenin hatmi de sabah vaktine tevafuk ederse melekler akşama kadar o kimse için dua ederler. Bu sebeple bizler Kur'an-ı Kerim'in sonunda az bir kısım kaldığı zaman o kısmı gecenin evveline veya sabah vaktine bırakırdık. Tabiinden Hümeyd el-Areç radıyallahu anh dedi ki, kim Kur'an-ı Kerim okur sonra dua ederse duasını 4000 melek amin der. Bu sebeple duasında ısrarcı olmalı. Bütün Müslümanların selameti ve mühim şeyler için dua etmelidirler. Kur'an-ı Kerim hatmedilen yerde bulunmak müstehaptır. Kimse gördüğü zaman Müstehaptır. İbni Abbas radıyallahu anhüme Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir kimse gördüğü zaman birisini vazifelendirir, okuyan kişiyi takip etmesi ve hatmi bitirdiği vakit kendisine haber vermesini söylerdi. Hatmi bitirdiğini haber aldığı zaman da duasında o zatın yanında bulunurdu. Tabii ki o duadan bir nevi yanında bulunan kişi de nasibini alıyor sevgili dostlar. Tabiinin büyüklerinden Hakem bin Üyeyne radıyallahu anh buyurmuştur ki Mücahit ve Utbe bin Lübabe radıyallahu anh bana bir pusula gönderip dediler ki bizim seni davet etmemizin sebebi biz Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek üzereyiz. Bu esnada sen de yanımızda bulun, zira Kur'an-ı Kerim hatminin akabinde yapılan dualar makbuldür. Kur'an-ı Kerim hatmedildiği zaman hatmedilen yere rahmet iner. Nitekim tabiinin ve müfessirlerin büyüklerinden olan Mücahit radıyallahu anh buyurmuştur ki ashab-ı kiram Kur'an-ı Kerim hatmedildiği zaman bir araya gelirler ve Kur'an-ı Kerim hatmedilen yere rahmeti ilahiye iner derler. Evet. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim musibete uğrayan birine taziyede bulunursa ona musibette sabredenin elde edeceği sevabın mislisi verilir diyor. Evet sevgili dostlar. Ölüm ve taziye. İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri annesi vefat eden Mirza Ali Canan'a taziye için yazdığı bir mektubunda şöyle buyurmuştur. Allahu Teala sizleri şeriat caddesinde istikamet üzere olmakla rızıklandırsın. Salat, selam ve tahiyye onun sahibi üzere olsun. Şunu iyi bilmelisin ki Allah Teala'nın her nefis muhakkak ölümü tadacaktır mealindeki Ali İmran suresinin 185. ayeti kerimesi hükmünce insanların ölümden kaçıp kurtulmaları mümkün değildir. Ömrü uzun ve amel çok olan kimseye müjdeler olsun. Ölüm Allah Teala'nın cemaline müştak olanların tesellisi ve dostun dosta kavuşmasına vesiledir. Ankebut suresinin 5. ayeti kerimesinde mealen her kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse elbette Allah'ın tayin ettiği ecel muhakkak gelecektir buyurulmuştur. Masive Allahu Teala'dan başka bir şeyin esaretinden kurtulup Allahu Teala'ya vasıl olanların nail olduğu devletten mahrum kalan bizim gibi acizlerin hali haraptır. Böyle bir halde hayır yoktur. Veli nimetiniz olan merhume anneniz şu ana kadar sizin için bir ganimetti. Şimdi ise onun bütün iyilik ve ihsanlarına karşılık sizin de ona iyilikte bulunmanız ve daima dualarla, sadakalarla ona yardımcı olmanız, imdadına koşmanız lazımdır. Nitekim kabirdeki ölü suda boğulmak üzere iken yardım isteyen gibidir. Babasından, anasından veya arkadaşından kendisine gelecek duayı bekler buyurulmuştur. Yine onun ölümünden ibret almanız, bir gün sizin de öleceğinizi unutmamanız ve tamamen Hak Sübhanehu'nun razı olacağı şeylere yönelip onun rızasını kazanmak için gayret etmeniz lazımdır. Dünya denilen bu fani hayat metayı gururdan aldatıcı ve bir metadan başka bir şey değildir. Bunu böyle kabul etmek lazımdır. Şayet dünya metanın azıcık bir itibarı ve değeri olsaydı kafirlere, şerli kimselere ondan kıl kadar bile nasip edilmezdi. Allahu Teala bizleri ve sizleri Peygamber Efendimiz hürmetine masivallah'tan, Allahu Teala'dan başka her şeyden yüz çevirip onun zatına, rızasına yönelmekle rızıklandırsın. Amin. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.